Biz kronik hastalıkları olan, bir şekilde bakım ihtiyacı olan hastalıklarımızı palyatif servis olarak hayat kalitesini arttırmak, evde hasta yakınlarını ve hastayı bilgilendirerek hastanın evde bakımına yardımcı olmak, hastanın genel durumuna destek sağlamak amaçlı bu serviste hizmet vermekteyiz.
Burada palyatif bakım servisimizde yatan hastaların hasta ve yakınlarına gerek bası yarası, yatak yarası, gerek beslenme eğitimiyle ilgili onlara e, faydalı olacak eğitimler veriyoruz. Onlara buradan hastaneden sonraki süreçte evde bakımlarını e, yardımcı olmak için bilgilendiriyoruz. Orada daha konforlu, daha rahat e, yaşamaları için onlara burada hem eğitimlerini veriyoruz, burada hem de onlara yardımcı oluyoruz.
Çeşitli hastalarımız oluyor, herhangi bir yaş ayırt etmeksizin.
Artık diyor ki beni Türk doktoruna ameliyat edin diyor.